Perisa, bir sızı var, bin geceden daha ağır. Aragon'un her cümlesi gibi büyük ve Keops'un taşlarına benzer. Tek tek özenle yerine oturtulmuş. Dışına baksan Musa'nın asası, içine baksan çarmıhın İsa'sı. Yedi kat semalardan belli eden, lakin hiçbir gözün görmediği bir sızı var göğsümün üstünde. Sanırsın bir şehir kurulmuş, ağırlığınca beton dökülmüş. Sandığın gibi değil Perisa. En kuvvetlisinden bir zelzele alamaz molozlarını kalbimin. Hala yağmurlar yağıyor eyvallah. Bakma bunun için çıldırdığıma. Sel basıyor göğsümdeki şehri. Islanıyoruz Perisa. Tanrı şahit. Aynı eskisi gibi yalın ayak ve hala bir yerlerde tuhaf sesler. Sanırım insanlar hala gülüyor. Belli ki acısını unutanlar var. Perisa, uykusuz rüyalar gördüm. Koşar adım ölüyordum. Dicle'nin kutsal sularında, Babil'in surlarını görünceye dek ölümüne kulaç atıyordum. Sonra tükeniyordu nefesim. Göğsümün üstünde bir enkaz, öylece yıkılıvermiş dev yapılar. Bir yığın moloz ve çamur. Ararat'ın eriyen kar suları üşütmüştü her bir zerremi. Yıllarca sular sürükledi beni Perisa. Yunus'un balıkları şahit buna. Okyanuslarca yol aldım nefessiz. Basra'dan, Yemen'den, Kızıldeniz'den. Geçtim her bir acının denizinden. Asırlarca sürmüştü rüya. Lakin ne sen bitmiştin içimde, ne şehrin yıkıntıları kalkmıştı üzerimden. İnanır mısın bilmem Perisa, bir taşın üstünde uyuyakalınca bitmişti rüyam.
Hayret et Perisa. İnsan daha ne kadar kötü olabilir? Onca yağmur yağdı sağanak, asırlar sancılı geçti ağlayarak. Hala var mı gayretin hayret etmeye? İnsan olmak kadar kötü bir şiir yazılabilir mi Tanrı aşkına? Aylarca sürüklenip durdum. Tigris'in suları vurdu beni. Kleopatra'nın nazlı kumsalında payıma bir taş düştü. Acısını kalem yazmaz. Güneş omuzlarımdan süzülüyor şimdi. Tenimin emdiği tuz Perisa rota veriyor göğün efendisine. Ve rüzgar da seni okuyor. Zamanlardan ikindiye az kala. İnsan olmak kadar kötü bir şiir yazılabilir mi Tanrı aşkına? Antonios'un dizelerinin üstünde göğsümdeki yıkıntılarla kokusunu aldım o kadim aşkın. Sonrası şiir işte Perisa. Bir esinti aldı yıkıntılarımı. Kleopatra kumsalını okudum, o ne güzel şiirdi bilsen. İncinmesin diye yarenin teni, incinse de yüreği şairin. İşte o sızı, hani içime oturmuş, o hep kan olup aktı. Yüreğim boğulana dek nefessiz kalmışlığım bundandı. Koşar adım gittiğim ölüm, şimdi usul usul sindi üstüme. Sırtımı verdim Sedir adasına. Yüzüme vuruyor şimdi Perisa. Dudaklarımı çatlatıyor güneş. Olsun, derin bir mavilik var. Ufukta umut tükenince bıraktım ucunu hayatın. Götürdüm tüm sancılarımı Perisa. Kumlar da şahit, Tanrı da. Perisa, her çağın en güzel sevdası. Her bir sızı için elveda. Her bir sızı için elveda, elveda.